Temel Tuğla 7.
Basic building block number 7, the most underestimated block, but the most important.
En önemsenmeyen ama en önemli tuğla.
That is strategize and counsel with upline.
Strateji kurmak ve liderine danışmak.
Guys, this I cannot emphasize enough.
Bunu ne kadar vurgulasam azdır. Lütfen Temel Tuğla 7'yi nasıl açıkladığımı çok dikkatli dinleyin.
Please listen very carefully to how I explain and describe basic building block number 7, guys.
Strateji kurmak ve liderine danışmak altın kuraldır.
All right? Strategize and counsel with upline is a golden rule.
Network marketing'e birinin referansıyla başlarsınız.
In network marketing, you come in being referred by somebody.
O kişi başka birinin, o başka birinin, başka birinin, başka birinin, başka birinin referanslarıyla başlarlar.
Now that person is referred by somebody else, and somebody else, and somebody else, and somebody else. Now everyone above you, all right, in the tree, from your position, everyone above you is referred to as your upline.
Üzerinizdeki herkes, dahil olduğunuz ağaçtaki herkes lideriniz olarak adlandırılır. Direkt lideriniz, çalıştığınız lideriniz, akıl hocanız olan lideriniz, rol model olan lideriniz, büyük liderleriniz, ki biz buna V deriz, kurucu liderleriniz yani en büyük liderleriniz vardır.
All right, you have your direct referral upline, you have your working upline, you have your mentor upline, you have your iconic upline, you have your grand upline, which is the V, and then you have the founders who are the grand, grandest uplines.
Sıfırdan max out'a olan yolculuğunuzda ne kadar sürdüğünün hiçbir önemi yok.
But bottom line, throughout your journey from zero to max out, no matter how long it takes, all right, you have somebody called your working upline.
En önemli nokta şudur. Çalıştığınız bir lideriniz olacaktır. Ve bu çalıştığınız lideriniz sizin hayat çizginizdir.
And this working upline is your lifeline.
Bu kişi yolculuğunuz boyunca elinizden tutup temel varış noktanız her neresiyse sizi oraya götürecek olan kişidir.
All right, this person, all right, is the person who's going to hold your hand and take you throughout the journey, okay, wherever your ultimate destination is.
Buna rağmen bu ilişkinin önemini anlamak zorundasınız.
However, all right, you need to understand the importance of this relationship.
Bu durum network marketing'teki en önemli ilişkidir.
This is fundamentally one of the most important relationships in network marketing. And strategize and counsel with upline is a consistent, constant attitude.
Strateji kurmak ve liderinize danışmak sürekli devam eden ve düzenli bir hareket tarzı olmalıdır. Şunun da altını çizeyim, tuvalete elbette ki Dato Sri Vijay ile birlikte gitmiyorum.
Bottom line, all right, I don't go to the bathroom without counseling with my upline, Dato Sri Vijay. I don't buy a car.
Tuvalet olayı doğrudur.
The bathroom part is not true. But I don't buy a car.
Kendi liderim olan Dato Sri Vijay ile görüşmeden araba almam, ev yatırımı yapmam, hiçbir şey yapmam, başka ülkelere seyahat etmem ya da network marketing yolculuğumda hiçbir şey yapmam.
I don't invest in my homes. All right, I don't do anything. I don't travel to any country or do anything in my network marketing journey without counseling with my upline, Dato Sri Vijay.
Aynısı sizin için de geçerlidir.
Now the same applies to you.
Ve bunu yanlış anlamanızı istemiyorum.
And I don't want you to misunderstand this.
Bu bir kült değildir.
This is not a cult.
Bunun basit bir mantığı var.
There's a simple logic to this. Now imagine if you want to start a journey from this city to that city, Kuala Lumpur to Singapore, all right, San Francisco to Washington, okay, wherever you want to travel, okay, from Shanghai to Beijing, all right, Sydney to Melbourne, and you want to drive, all right, and you have never been on that road before, but you want to go to that destination.
Mesela şunu düşünelim. Bir şehirden başka bir şehre seyahat ediyorsunuz. Mesela Kuala Lumpur'dan Singapur'a, San Francisco'dan Washington'a, her nereye seyahat etmek istiyorsanız, Şangay'dan Pekin'e, Sydney'den Melbourne'e, arabanızla gitmek istiyorsunuz ve o yolu daha önce hiç kullanmadınız. Ama oraya varmak istiyorsunuz.
Who should you check with?
Kime danışırsınız?
You will pick up the phone and call somebody who has been on that journey before you, one time or multiple times.
Telefonu kaldırırsınız ve o yolculuğa daha önceden çıkmış olan birisini ararsınız. O yolu bir kez ya da daha fazla gitmiş olan birini.
And the same principle applies.
Aynı prensip burada da geçerli.
Your working upline has more experience, more knowledge, and is further down on that road to max out than you are right now.
Çalıştığınız lideriniz sizden daha fazla tecrübeye ve daha fazla bilgiye sahiptir ve max out yolculuğunuzda sizden daha ileridedir.
Bundan dolayı neyden kaçınmalıyız, ne beklemeliyiz konusundaki tecrübesi sizin için inanılmaz şekilde değerlidir.
Therefore, their experience of what to avoid, what to expect, all right, is unbelievably valuable, all right? And you need to basically counsel with them.
Bu sebeple temel olarak ona danışmalısınız.
Because ultimately, this relationship with you, your downlines, your uplines, it's a relationship for life.
Nihayetinde liderinizle ve liderlerinizle, aynı şekilde directlerinizle olan ilişkiniz ömürlük bir ilişkidir. Tüm dünya çapındaki directlerim ve benim ile benim liderim olan Dato Sri Vijay ve Jayaprakash Bismarck arasındaki ilişki şöyledir.
Me and my downlines all over the world, my relationship with my upline, all right, Dato Sri Vijay and Jayaprakash Bismarck, we are family, all right? There's a little joke that we all say, I love you on the call, right?
Biz bir aileyiz. Aramızda şöyle bir espri de vardır. Telefonda her zaman seni seviyorum deriz.
Everything, I love you, bro. Finish the call, I love you, bro.
Her zaman seni seviyorum kardeşim, seni seviyorum kardeşim.
And once I was standing next to somebody, I love you, bro, that person looked at me and was like, mm-hmm.
Bir keresinde telefonda konuşuyordum. Seni seviyorum kardeşim dedim. Yanımdaki adam bana şöyle bir baktı.
You understand? Because you spend so much time together.
Çok fazla zaman geçiriyorsunuz çünkü.
You got a common goal.
Ortak bir hedefiniz var, bir hayaliniz var.
You got a dream. All right? You go through challenges together.
Zorlukların üstesinden birlikte gelirsiniz, birlikte ilerlersiniz.
You overcome challenges together.
Bu ilişki çok güzeldir.
That relationship is beautiful.
Strateji kurmak ve liderinize danışmak, işinizi büyütmek konusunda çok önemlidir.
But strategize and counsel with upline is fundamental for your business growth.
Liderinizle konuşmadan yeni bir pazara girmeyin.
Don't open up a new market without talking to your upline.
Kriz olan bir pazara liderinizle konuşmadan girmeyin.
All right? Don't handle a crisis market without talking to your upline.
Liderinizle konuşmadan yeni bir takip merkezi açmayın.
All right? Don't start a new tracking center without talking to your upline.
Kimi nereye yerleştireceksiniz?
All right? Where to place who?
Kardeşiniz, amcanız, teyzeniz, halanız, liderinize danışın.
Brother, sister, uncle, auntie. Counsel with your upline. Counsel with your upline.
Kötü bir gün geçiriyorsanız liderinize danışın.
You have a bad day, counsel your upline.
Ama altın kuralı her zaman hatırlayın.
But remember the golden rule.
Olumsuzluğu yukarı, olumluyu aşağıya.
Negative up, positive down.
Gününüz ne kadar kötü olursa olsun bütün negatifliğinizi organizasyonunuzun üzerine kusmayın.
So no matter how bad your day is, please don't go and vomit out your negativity to your downlines.
Sadece liderinizin üzerine kusmaya izniniz var.
You're only allowed to vomit to your upline.
Ve biz liderleriniz olarak bunları kucaklamak zorundayız.
And we as uplines have to embrace it, guys. All right?
Negatif yukarı, pozitif aşağı.
Negative up, positive down. And the purpose of strategizing and counseling with your upline is their experience, their connection back to the V, the grand upline.
Strateji kurmanın ve liderinize danışmanın amacı onların tecrübesidir. Onların V ile, büyük liderleriyle olan iletişimidir. Böylece neler olduğunu anlayabilirsiniz.
All right? To understand what's happening.
Büyük liderleriniz olan V, 20 seneden uzun süredir dünya çapında 20 milyonun üzerinde kişiden oluşan organizasyonlar kurdu.
Now the V, as your grand upline, has built a global organization with over 20 million people over 20 years. That experience in the V partners, the AVPs and V councils, and especially the great ones, our founders, Dato Sri Vijay Ishwaran, Jayaprakash Bismarck, is simply unbelievable, guys.
V partnerlardaki, AVP'lerdeki, V Council'lardaki bu tecrübeler, özellikle de büyük kurucularımız olan Dato Sri Vijay Ishwaran ve Jayaprakash Bismarck çok basitçe inanılmazdır arkadaşlar.
So strategize and counsel with your working upline.
O zaman çalıştığınız liderinizle strateji kurun ve ona danışın.
Now, you may be watching this video and say, oh, Chief, I don't have an upline.
Belki bu videoyu izliyorsunuz ve diyorsunuz ki şef benim bir liderim yok. Aramaya devam edin.
Keep looking.
Yukarıya bakın. Daha yukarıya, daha yukarıya ve daha yukarıya.
Go up higher and higher and higher. You will find an upline who's going to guide you, hold your hand, stand by you, but also make you independent, empower you, train you, build you into a warrior to complete your journey from zero to max out.
Sizi yönlendirecek, elinizden tutacak, yanınızda duracak, aynı zamanda sizi özgürleştirecek, güçlendirecek ve eğitecek, sizi bir savaşçıya dönüştürecek, sıfırdan max out'a götürecek bir lider bulacaksınız. Bu temel tuğla işimizdeki büyümenin doğasını anlatmaktadır.
Now, this basic building block number 7 is a fundamental understanding of the nature of growth in our business, the transfer of knowledge, the responsibility And accountability of an upline towards a downline.
Bir liderden bir direct'e bilgi transferi, sorumluluk ve güvenilirliği anlatmaktadır. Bir direct'in bir lidere saygısı ve yüceltmesi, düzenli strateji ve onlara danışma şansı verir.
All right, the respect and edification a downline gives an upline by constantly strategizing and counseling with them.
Sonuçta bilgi transferi ve bilgelik Dato Sri ve Japa'dan aşağı kadar ağaç boyunca devam eder ve her neredeyseniz size ulaşır ve sizin boş bir bardağınız olması gereklidir.
All right, the transfer of knowledge, all right, all the way, the wisdom from Dato Sri and Japa ultimately travels through the tree and reaches you wherever you are. And it requires you to have an empty cup. It requires you to have that humility, all right, to counsel with your upline constantly.
Düzenli olarak liderinize danışmak, tevazu sahibi olmanızı gerektirir. Network marketing'de bir kural vardır.
There is a rule in network marketing.
Zeki olmaya çalışmayın.
Don't try to be smart.
Zeka, max out olmak için bir gereklilik değildir.
Intelligence is not a requirement to max out. The ability for you to humble yourself, empty your cup, counsel constantly with your upline, that is more than enough to take you to max out.
Alçak gönüllü olma kabiliyetiniz, bardağınızı boşaltmanız, liderinize düzenli olarak danışmanız max out'a ulaşmanız için yeterlidir bile.
All right?
Sadece şunu hatırlayın.
Just remember this.
Lideriniz hayat çizginizdir.
Your upline is your lifeline.
İlişkiniz, bağlantınız, iletişiminiz, birbirinize açık olmanız, liderinize kendinizi ifade etme kabiliyetiniz temel olarak çok önemlidir.
Your relationship, your connection, the trust pass, the open communication, the ability for you to express yourself to your upline is fundamentally important.
Çalıştığınız liderinizden ne kadar uzak kalırsanız, ne kadar az strateji kurar ve danışırsanız size garanti ederim ki o kadar hızlı yok olacaksınız.
And the longer you stay away from your working upline, the less you strategize and counsel with your working upline, I guarantee you, you will be lost. The success will not reach you.
Başarı size ulaşmayacaktır.
I've seen this with my own two eyes over 20 years, guys.
20 yıldan uzun süredir kendi gözlerimle bunu defalarca gördüm arkadaşlar.
All right?
Liderinizle strateji kurun ve ona danışın.
Strategize and counsel with your upline constantly and consistently.
Sürekli ve düzenli olarak.
And remember the golden rule: negative up, positive down.
Altın kuralı hatırlayın. Negatif yukarı, pozitif aşağı.
Block number 7.
Tuğla numara 7.
Memorize it.
Ezberleyin, hatırlayın, her zaman hatırlayın.
Remember it. Always remember.
Liderinizle strateji kurun ve ona danışın.
Strategize and counsel upline.